Şimdi ben de başladım, Yusuf da. İkimiz de onlar ağızlarını açınca hemen almaya çalışacağız. Yusuf ilkini aldı. Ben daha hiç alamadım. Evet iki, ben de ilkini alıyorum. Hadi gelsene. Aa, gelmedi Yusuf benimki. Aa Yusuf ben hiç... Heh. Evet ilkini aldım.
Anne ben ikinciyi aldım.
Yusuf ikinciyi aldı. Hemen benim de almam gerekiyor. Evet ben de ikinciyi aldım Yusuf. Şimdi bakalım.
Anne ben üçüncü.
Eyvah Yusuf, ben ikide kaldım oğlum.
Ben dördüncü.
Dördüncü mü? Nasıl yani, gerçekten mi?
Dördüncüyü alıyorum.
Ben alamıyorum şu an. Ay hiç alamıyorum. Niye hiçbiri gelmiyor? Evet bir tane yakaladım galiba. Çek oltanı şuradan. Çeksene oğlum.
<laughs>
Senin yüzünden alamadım. Haydi şunu şunu şunu.
4.
Evet. Evet alıyorum galiba. <gasps> Ben ancak üçüncüyü alabildim. Bir mavi daha aldım.
Ben de.
Bir tane daha alıyorum. Ben de dördüncüyü aldım.
Ne?
Yusuf dördüncüyü aldım. Kıran kırana bir yarış. Kıran kırana bir mücadele. Evet Yusuf. <gasps> İnanamıyorum, beşinciyi aldım. Ay sen altıncıyı mı aldın? Ay şaka gibi, yetişemiyorum bir türlü sana. Ben de altıncıyı aldım. Sonuncular, bakalım bunları kim kazanacak?
Anne ben de yedinciyi aldım.
Eyvah, yedinciyi almam lazım benim de. Hem yedinciyi hem sekizinciyi alırsam kazanabilirim. Son iki tanecik kaldı. Hadi çekilin oğlum oradan. <gasps> Bunu aldım. 7. Bunu kim alıyorsa o kazanır. Ya olamaz ya.
1, 2, 4, 5.
Ben kaybettim. Ben de. Yusuf'ta kaç tane balık var? Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ben de.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
<gasps> Ya niye kazanıyorsun? İnsan annesinin oynadığı oyunu kazanır mı ya? Centilmenlik nerede kaldı oğlum? <laughs> Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.
Bay bay.